Evet, tamam, tamam. Tamam, kapatıyorum. Doğu Cadde AVM'nin orada gösteri sırasında bomba patlamış, çok sayıda yaralı varmış. Muhtemelen bize de geleceklerdir.
Tamam hocam.
Turkuaz kod verelim, ameliyathane söyleyelim, hazır halde beklesinler.
Tamam. Yunus Bey, turkuaz kod verelim hemen acil.
Mustafa Hocam, AVM'nin, Doğu Cadde AVM'nin orada gösteri sırasında bomba patlamış, çok sayıda yaralı varmış.
Dikkat dikkat turkuaz kod. Dikkat dikkat turkuaz kod. Dikkat dikkat turkuaz kod.
Acil lütfen destekleyelim. Hekim arkadaşlarla, personelle destekleyelim. Muhtemelen yaralılar bizim hastaneye de gelecektir.
Tamam hocam, ben hemen ekiplerimizi hazırlayayım.
Olay yönetim ekibine de söyleyelim. Acilin önünde bir an hızlıca bir araya gelsinler. Olayı yönetelim.
Tamam hocam. Nesibe Hanım.
Buyurun hocam.
Acil ekibini hazırlayalım. Siz başındasınız. Triyaj ekibi benimle geliyor. Ambulans ekibi de ambulansın başına hemen lütfen.
Anlaşıldı hocam. Anlaşıldı. Sarı alana. Yusuf Bey triyaj alanına. Nazlı Hanım kırmızı alana.
Hemen geçiyorum. Biz dışarı çıkıyoruz.
Anlaşıldı, tamam. Arkadaşlar 112 tarafından ilk vakamız verildi. Üst ekstremite amputasyon, bilinç kapalı, hipovolemik şok da var. Çıkış yapalım acil.
Tamam.
Evet Bekir Bey. Hastanın
Ekstremite tutuyor.
bilinci açık mı?
Bilinç kapalı. Hipovolemik şok
Tansiyon kaç?
Erdal sende.
12 7.
Tamam, bir saniye.
Bir saniye bekle.
Bir saniye. Tamam. Hastayı hemen hızlıca kırmızı alana alıyoruz.
Kırmızı alanı alıyorum.
Hadi arkadaşlar hızlı hızlı.
Bak bak.
Kırmızı bura, kırmızı bura.
Kırmızı alanı.
Arkadaşlar yavaşça.
Çek abi.
Yavaşça kontrollü bir şekilde alıyoruz arkadaşlar.
Bir saniye.
Sarsmayalım hastamızı. İlk değerlendirmeyi yapan
Hocam hasta var. Hastanın neyi var? Geçmiş olsun. Hastanın bilinç bulanıklığı var. Tansiyonu ve nabzı düşük alınıyor. Sarı alana hemen hızlıca alıyoruz.
Tamamdır hocam, hemen alalım hastayı sarı alana.
Sedyeye indirelim. Bunu 1,
2, 3.
Bu tarafa.
Hastayı sarı alana alıyoruz. Nabzı düşük.
Hangi kod?
Sarı herhalde.
Böyle alın.
Kafa üstü gireceksin yine.
Yusuf Bey. Triyajdaki Yusuf Bey.
Hemen geliyorum. Hastamızın nabzı düşük. Bilinç bulanıklığı var. Hemen tansiyon ve mayi desteğini başlayalım.
Arkadaşlar 1, 2, 1, 2, 3.
Bekle bekle.
Çek seti.
Siz alın ama sireni unuttunuz, sireni unutmayın. Sireni unutmayın. Geçen onu kameraya, evet tamam devam edelim.
Geçmiş olsun. Herhangi bir yerinizde başka yaralanma var mı?
Yok hocam.
Herhangi bir bayılma falan olmadı değil mi? Tamam. Hastayı hızlıca yeşil alana alıyoruz Yusuf Bey. Arkadaşlar.
Gerekiyor, sorması gerekiyor.
Hangi kod?
Hastamız yeşil kodlu. Böyle alalım inşallah.
Neyi var hastamızın?
Hastamız sadece elinde yara varmış. Ambulansa muayene edilmiş zaten.
Bakalım elinizde neyi var?
Hocam yeşil kodlu hastamız sadece elinde kesiler varmış. Ambulansa müdahale edilmiş. Hastamızın vital takibini yapacağız. Onun dışında burada dinlenme yapacağız.
Evet, peki.
Kaçma deride kesi var hocam. Bilinç kapalı. Kanaması mevcut.
Tamam, Tamam.
Kanaması var.
Çek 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 çek.
Bir saniye.
Arkadaşlar bir saniye. Tamam arkadaşlar, hasta kırmızı alan. Hızlıca arkadaşlar. Acil triyaj kırmızı alanı alıyoruz.
Hangi kod arkadaşlar?
Kırmızı kod.
Böyle alın.
Kemerleri aç. Aç kemerleri aç.
Evet, hastanın genel durumu hakkında bilgi istiyorum arkadaşlar.
Aşırı derece kanama hocam. Kesi var. Bilinç kapalı.
Bilinç kapalı.
Aşırı derece
Arkadaşlar tomografiyi hazırlayalım. Radyoloji ünitesine haber verelim. Radyoloji doktorumuz hazırda bulunsun. Önce bir film alalım.
Hocam.
Tamam hocam. Vital damar yolu açalım arkadaşlar. Vital takibi. Hızlanalım.
Kolum böyle olsun, kolum şey kopmuş yani.
Sallanmış.
Hadi.
Arkadaşlar ameliyathaneye indirmemiz gerekiyor.
Ömer başa geç.
Ameliyathane hazır mı hocam?
Evet, cerrahi ekip ve cerrahlar hazır. Lütfen kan hazırlığımızı kontrol edip aşağı iniyorum.
Evet, dikkat, çekiyoruz.
Sayın Başkanım, 8 hasta aldık. Biri ameliyatta, biri yoğun bakımda, diğerlerinin durumu stabil. Hiçbir sorun yok, her şey yolunda.
Sayın basın mensupları, malumunuz Doğa Cadde AVM'nin önünde tatbikat gereği gösteri sırasında bomba patlıyor. Birçok yaralı olduğu ifade ediliyor. Bize de AFAD vasıtasıyla hasta gönderme bilgisi geldi. Biz de ona yönelik olarak hızlı bir şekilde organize olduk. Acilimizi, ameliyathanemizi gerek personel desteğiyle destekledik. Hazır duruma getirdik. Hastalarımızın şu anda kırmızı alan olan hastalarımızdan birisinin ameliyatı devam ediyor. Yanık olan kırmızı alan hastamız sevk edildi bir üst merkeze. Diğer hastalarımızın tedavisi, bir kısmı yeşil alan olanların tedavisi gerçekleşti. Evlerine gönderildi sağlıklı bir şekilde. Sarı alandaki hastalarımızın tetkikleri devam eden var. Tedavisi devam eden hastalarımız var. Bu süreci, acil durumu sıkıntısız bir şekilde atlatmış olduk. Yani böyle bir senaryo gereği afet durumuna yönelik hazırlık durumumuzu gözden geçirmek adına bir prova gerçekleştirdik. Provayı gerçekleştiren ekibime teşekkür ediyorum. Hepsi hızlı bir şekilde organize oldular. Süreci gayet iyi yürüttüler. Güzel bir deneyim oldu bizim için. Sizlere de teşekkür ediyorum. Buralara kadar geldiniz. Sağ olun.